Hiç acıman yok değil mi Kıvılcım? İnsan olsan biraz üzülürsün be.
Aa, üzülmez olur muyum? Mesela şu anda Ozan'ın durumuna çok üzülüyorum. Eminim şu anda kendisini teselli edecek bir arkadaşa çok ihtiyacı var.
Şey affedersin. Ama şu anda popomu ısırıyorsun. Isırmıyorum. Evet ısırıyorsun.
Adam parayı vermezse ne yapacağız abi?
Başta konuştuğumuz gibi hiçbir delil bırakmayacağız ortada.
Beni kalçamdan ısırdı. Isırmadım, ısırmadım.
Saçmalama abi, o daha bir çocuk.
Beni popomdan ısırdı ya.
Sen hiç Ömercik filmi izledin mi?
Söylesene neyin var senin Alex?
İzledim.
Bu tipler hep kaçmaya çalışırlar.
Niye biliyorsun?
Başlarında iki tane salak adam olur.
Çünkü sen onun akşam yemeğisin.
Bunlar bir şekilde adamları kandırıp kaçarlar. Ama bu sefer ben her şeyi düşündüm.
Saçmalama. Hadi Maurice, dostlar arasında popodan basit bir ısırık değil.
Ben tuvalete gidiyorum, kızın başından ayrılma.
Hadi, gel kemirme.
Gerekirse aksiyon gösterme, tamam mı?
Artık eğlence bitti Sylvia. Dahice planın suya düştü. Sen neden söz ediyorsun bakayım? Dostunuz halk arasında lüks model avlanma ve yeme makinesi denen türden biri.
Karnın aç mı? Bak böyle yaparsan güçsüz düşeceksin ha.
Ve o bir tekel.
Kanal değiştireyim mi, ister misin?
Hadi canım sen. Pekala, tamam Maurice. İtiraf ediyorum.
Uğraşma boşuna. Gemici düğümü attım.
Plan suya düştü.
İki sene Tuzla tersanesinde çalıştım ben.
Her şeyi kaybettik. Mahvolduk.
Bak hala uğraşıyor. Boşuna uğraşma demiyor muyum ben?
Mümkün olduğunca az konuş da çocuğu teslim ettiğimizde fazla anlatacak şey olmasın.
İçimden hiç derse girmek gelmiyor.
Benim de. Zaten ne hocanın anlattıklarını anlayabiliyorum ne de dersi dinleyebiliyorum. Aklım hep zavallı kardeşimiz Nazlı'da.
Aynen. Ablaları olarak sahip çıkamadık Nazlı'ya.
Keşke elimizden bir şey gelse.
Selena'yı da çağıramıyoruz ki.
Onu ancak üçümüz beraber olunca çağırabiliyoruz. Aa bak Burak öğretmen orada.
Gördüm.
E ondan yardım isteyelim.
Burak öğretmenden yardım mı isteyelim?
Evet. Belki Selena ona daha sık görünüyordur. Hem bütün tanıdıklarımızın içinde Selena'dan sonra bize en yakın olan kişi o.
Ama Selena'yı bulamıyoruz dersek sırrımızı ona da açıklamak zorunda kalmaz mıyız?
Bilmem. E, Selena'ya biraz haksızlık olacak ama mecburuz.
Eh, madem kardeşimiz söz konusu, inşallah Selena bize kızmaz.
Selam kızlar.
Selena!
<laughs> Ben de sizi çok özledim kızlar.
E, tam zamanında geldin.
Selena, Nazlı'yı kaçırdılar.
Ne?
Nazlı'yı kaçırdılar ve geri vermek için çok para istiyorlar.
Olamaz. Kim kaçırdı Nazlı'yı? Niye kaçırdılar? Ne oldu?
Bilmiyoruz ki Selena. Lütfen bul ve kurtar onu.
Nazlı kötü insanların elinde.
Of, Nazlı'nın yerini ancak gizli odadan görebilirim. Ama bu hafta anahtar Hades'te. Uf, tam da kazanacak zamanı buldu alçak Hades.
Merhaba Selena Hanım.
Aa, merhaba.
Ay. Burak Bey ne yapıyordur acaba şimdi? Bahçede olabilir mi acaba? Canım bir bakayım. Burak Bey! Aman tanrım! Bu yanındaki sarışın da kim böyle? Gencim, güzelim, sarışınım diye Burak Bey'i tavlayabileceğini zannediyor ama yanılıyor. Buna asla izin vermeyeceğim, vermeyeceğim, veremem. O olamaz. Behlül! Çabuk dersini çal.
Ee, ama e, müdüre hanım daha teneffüsün bitmesine beş dakika var efendim.
Sus, sana ne diyorsam onu yap. Bu kadar teneffüs yeter, çabuk çal diyorum sana.
E, peki siz bilirsiniz efendim.
Burak! Canım bana.
Bakalım. bin iki yüz kırk bir, bin iki yüz kırk iki, bin iki yüz kırk üç kötülük. Bir de oruçlu bir adamın orucunu bozdurmuştum. Eder bin iki yüz kırk dört kötülük. Hiç fena değil. Kötülüğün dibine vurmuşuz. <laughs> Bir adam vardı, canı sıkılan. Kötülük geldi, sıkıntı gitti. Baba baba baba. Oo, iyilik meleği Selena ve şeker kız korosu da geldi. <laughs> Dünyada iyilik yapmak varken burada olmanı neye borçluyuz Selena?
Hades, ilk defa senden bir şey rica etmek için geldim.
Demek benden bir şey rica edeceksin. Ha, Buş'a dokunmam. Onun daha yirmi senesi var. Başka? <laughs> Nasıl espri? <laughs>
Dünya zamanıyla yarım saatliğine gizli odanın anahtarını istiyorum.
Demek gizli odanın anahtarını istiyorsun ha Selena?
Evet, ona çok ihtiyacım var. Eğer bana bu iyiliği yaparsan...
Ah! İstersen iyilik yerine kıyak diyelim ha. Çünkü iyilik kelimesi sinirlerimi bozuyor.
Tamam. Kıyak diyelim. Bana bu kıyağı yapacak mısın?
Tabii ki yaparım Selena. Hem biz eski düşmanız değil mi? <laughs> Gizli odanın anahtarını sana vereceğim. Tek bir şartla.
Şart mı? Nedir o şart?
Çok basit. Bir insanı kötü yapacaksın.
Yapamam.
O zaman ben de sana kıyak yapamam Selena. Al gülüm ver gülüm ha. <laughs>
Benden böyle bir şey nasıl bekleyebilirsin Hades? Ben asırlardır iyilik için savaşıyorum.
Hele kötülük yapmanın tadını bir al. Tiryakisi olacaksın Selena. <laughs> Gizli oda anahtarı. Gel. Gel. Hadi Selena. Kasma kendini. Gel. <laughs>
Demek bana dürüstçe bir başkasından hoşlandığını söyleyecek kadar bile değer vermiyordu ha Selin? Yazık. Sen bu kalbin içinde olmayı hiç hak etmemişsin meğer.
Kalbinden silmek de bu kadar kolay olacak mı dersin Ozan?
Merhaba öğretmenim.
Okul dağılmış. Ama gördüğüm kadarıyla burada dağılan başka biri daha var. Adını kalbine kazıdığın kız yüzünden mi buradasın?
Bir başkasından hoşlanıyormuş.
Ya buna üzüldüm.
Daha da kötüsü bunu bana kendi söyleyecek kadar bile değer vermiyormuş.
Nasıl yani? Başkasını sevdiğini sana kendisi söylemedi öyle mi?
Hayır öğretmenim. Ama inkar da etmedi. Aslında söyledi ama düzgün bir açıklama yapamadı. Neyse zaten artık hiçbir önemi yok. Yemin ettim bundan sonra hiçbir kıza aşık olmayacağım.
Dayım ne derdi biliyor musun? Bak evlat derdi. Aşka her tövbe ettiğimde Beşiktaş'tan denize bir taş atsaydım, şu anda Üsküdar'a yürüyerek geçebilirdik.
Ben kararlıyım. Bundan sonra aşık olmayacağım.
Olacaksın Ozan, olacaksın. Hem de öyle bir olacaksın ki bir gün karşına yüreği iyiliklerle dolu bir kız çıkacak. Sadece güzelliğiyle değil, gözlerindeki ışıltıyla, gülüşündeki içtenlikle, adeta yüzüne yansıyan kalbindeki iyilikle seni daha gördüğün ilk anda aşık edecek kendine. Öyle bir çarpılacaksın ki ondan başka bir şey düşünemez hale geleceksin. Kafanı dağıtmak için öğrencilerin sınav kağıtlarını okumak bahanesiyle okulda kalıp fazla mesai yapmak zorunda kalacaksın.
Öğretmenim, siz aşık mı oldunuz?
Neyse, hadi sen de geç kalma. Ailen merak etmesin.
Peki öğretmenim. Söylediklerinizi düşüneceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim Ozan.
İyi günler.